Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu videoda arkadaşlar PK XD'de sizin evinize girip değerlendireceğim. Ve şu anda gördüğünüz gibi Paskalya güncellemesi sonunda geldi. Bu arada aşırı derecede mutluyum. Bu güncellemeyi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Yani sürekli her yıl bu güncelleme olduğu zaman yeni böyle bir sürü paket geliyor ve paketler çok tatlı oluyor. Şu anda mesela giydiğim bu paket arkadaşlar, ya bu kıyafet, bu outfit çok beğendim ben ve çok hoşuma gitti. Ya sanırım Paskalya güncellemesi bitene kadar çıkartmayacağım büyük ihtimalle. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yanında bir sürü takipçim var ve hepsi çok tatlı. Birbirinden böyle ayrı ayrı minnoşlar var yanında. Şimdi evlerinize gidip değerlendireceğim. Ama videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Şimdi arkadaşlar Pamuk Prenses'in evine geldik. 186 like oldu. Eve giriyoruz. Girelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda böyle bir evimiz var. Ve gerçekten bu arada güzel. Yani ilk girdiğimde Eylül'le çekilmiş fotoğrafını. Ay çok tatlı duruyor değil mi? Böyle salonun ortasında çok tatlı duruyor ya. Ben bu evi geçen hafta düzenlemeyi denedim. Tamam, hani dedim artık bir kendine gelir misin dedim. Şimdi bir kendine gel, artık düzenlemen gerekiyor evlerini. Bir sürü evim var ve hiçbir şey yapmıyorsun. Boş boş duruyorlar. Deniyorum ama olmuyor ve benim yaptığım çok kötü. Hani gerçekten sizin yaptığınızla kıyasladığım zaman hiç, yani ben yok oluyorum resmen. Sizin evlerinizin düzenleme tarzı arkadaşlar aşırı beğeniyorum. Yani gerçekten takipçilerimin şeyleri çok güzel oluyor. Mesela ben her eve girdiğimde gerçekten böyle hayran kalıyorum ya. Bu kadar nasıl güzel yapabiliyorsunuz cidden yani. Meryem'in evine gidelim. Durun, ben Meryem'in evini merak ettim şimdi. Yanlış yere gidiyorum, durun. Şu bir basalım şöyle. Ya of. Bir dakika, like atayım. Ay bu Miray, dur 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 dur. Ah Meryem elimdeymiş. Ya ben tamam, kızı aldım <laughs> kucağıma. Şöyle dur bir dakika. 227. Tamam. Evet arkadaşlar, eve giriyorum. Ya burası çok tatlı olmuş. Ya ben böyle yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar sizin fikirlerinizi de alıp benim evimde yapsam bir şey olur mu? Yani gerçekten çok güzel olmuş burası. Ay bir dakika. Gördünüz mü? Ay orası çok güzel. Bunu kesin evimde yapmam lazım. Üst kata. Aa, burası da bahçe gibi bir yer yapmış. Sanırım Pamuk Prenses de öyle yapmıştı değil mi? İkinci katta arkadaşlar bahçe gibi bir alan yapmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama güzel olmuş ya. Burası da Çin güncellemesinden şey olmuş. Ay yılı pardon. Yani Çin güncellemesi. Burası da parti gibi. Evin çok güzel Meryem ya. Gerçekten çok beğendim.
Burası çok güzel. Gerçekten burası çok güzel. Bak bunu ben evimde kesin yapacağım onu. Kesin ama kesin yapacağım. Şimdi başka birinin evine gideceğiz. Bu arada arkadaşlar rastgele seçiyorum. Ama Miray'ın evine gitmemiz gerekiyor. Çünkü kızın profiline like attım. Kucağıma aldım. Sonra dedim gideceğim. Sonra bakmışım ki Maryam'ı taşımışım. Şimdi arkadaşlar like atalım. 1039 like'ın oldu. Evet, giriyorum şu anda. Güzelmiş burası. Ya of, çok tatlı ya. Ya düşünsenize gerçek hayatta PK XD evleriniz olsaydı nasıl yapardınız? Ya mesela bu eve girmek isterdim gerçek hayat olsaydı. Ama burası kapalı. Miray burası kapalı. Ben nasıl gireyim buraya tatlım? Ama ev gerçekten çok güzel olmuş. Şu alt katı görüyor musunuz burası? Hepsi arkadaşlar Paskalya güncellemesiyle alakalı olmuş. Her yerde tavşan var resmen. Ve çok tatlı olmuş. Çok tatlı duruyor. Ya çok beğendim. Şimdi arkadaşlar bakalım. Rastgele bir daha gideceğim. Bir dakika. Bir tane kızın evi vardı. Ne Feride miydi? Kızın ismini hatırlamıyorum. Gideceğim dedim. Evini çok merak ettim. Evime gidelim mi diye bayağı söyledi yani kız. Ama evini bulmaya çalışıyorum. Feride miydi ya? Tam hatırlamıyorum.
Kızın ismini unuttum.
Tamam neyse. Bakalım. Mesk 03'ün evine gidiyoruz. Like attım arkadaşlar. Kucağıma almayı bekliyorum şu anda. Cevap gelecek mi? Aldın mı kızı? Bir dakika arkadaşlar, bugün kanalım için bir video çekiyoruz demeyi unuttum. Eğer izliyorsanız hepinizi çok seviyorum. Burada evleriniz mükemmel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Evet, like atayım. Dur bir dakika. 274 oldu. Giriyoruz. Herkes bu evi kullanmış. Sanırım bu evde bir sürü oda olduğu için mi acaba? Hani gerçekten bir sürü oda var. Sanırım o yüzden herkes kullanmış bu evi. Çok büyük hayranım. Ay tatlım ya. Çok teşekkür ederim. Ya canlarım benim. Ay bu emoji çok tatlı değil mi? Tavşan şöyle gözüyle şey yapıyor. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi üst kata çıktık. Aslında Mesk çok bir şey yap. Bir dakika. Ben diğer evlerin bu odalarını gezmeyi unuttum. Daha şimdi aklıma geliyor. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten unutmuştum ya. Bir dakika. Ay. Neyse arkadaşlar, başka bir fırsat olur izlerim. Bir dakika, o ne? O ne? Bir de ben beyaz bir şey gördüm. Bir dakika, bir şeye bakmam lazım.
Bir şeye bakmam lazım arkadaşlar. Ben evet. Sanırım arkadaşlar oyunda bug oldu. Büyük ihtimal hata oldu yani. Çünkü gördünüz mü bilmiyorum ama orada böyle mobilyalar beyaz rengine dönmüşler. Bug oluyor. O yüzden biraz oyun takılıyor çünkü şu bugün yani biraz garip. Durun arkadaşlar, Rose'nin evine gidiyoruz. Rose. %73 olacak şimdi. Evet oldu. Bu evi ben çok seviyorum ya. Ya beni takip edenler biliyordur zaten bu evi çok sevdiğimi. Ya çok büyük hayranım diyor. Ay canım benim ya. Arkadaşlar ben bu evi resmen böyle nasıl söyleyeyim o kadar seviyorum ki yani. Gerçekten yani hep böyle yeni tasarımlar, yeni şeyler hep o evde denemeyi çok severim. O yüzden sizden aldığım fikirler bu evde denemeye gideceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz bu nasıl oldu. Böyle her şey bembeyaz burası. Yatak beyaz mesela olmuş. Ondan sonra oradaki masa, buradaki dolaplar. Ama bu ev mükemmel. Mükemmel olmuş Rose. Çok güzel. Çok beğendim canım. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi evlerinizi gezdik böyle. Eğer part 2 istiyorsanız yorumlara yazın. Beraber oynarız. Paskalya güncellemesi olduğu sürece girerim yani, oynarım. Çünkü şu anda arkadaşlar biliyorsunuz tatil, oynayabilirim yani. Bugün de gireceğim oyunda. Yarın arkadaşlar akşam bu saatte, yani yaklaşık bir saat 9-9.30'da oyuna gireceğim. Beraber oynayacağız arkadaşlar. Beraber eğleneceğiz. Evlerinizde gezip bakacağım, değerlendireceğim. Böyle beraber işte Crazy Run'a gidip oynayabiliriz aslında. Şu anda gördüğünüz gibi böyle son evimizde arkadaşlar Rose'nin evi oldu. Ay çok tatlı oldu. Bakın beraber dans ediyoruz burada. Bunları fotoğraf çekip arkadaşlar Instagram hesabım üzerinde paylaşacağım. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.